Lise 3'te staj tercihi yapıyoruz. Tercih yaparken en yakın arkadaş olduğumuz için aynı yerleri tercih ettik falan. O ara onun sevgilisi yoktu, işte benim konuştuğum yoktu falan. Ondan sonra aynı yeri tercih ettik, aynı yer çıktı. Orada da bir de şöyle bir durum var. Biz aynı yerde oturuyoruz, okulumuz aynı. Aynı sırada oturuyoruz, sınıftayız.
Hep birliktesiniz.
Staj yeri de aynı çıkınca beraber gidiyoruz okula, beraber geliyoruz.
Bari sevgili olalım mı dediniz?
Gibi öyle bir şey. <laughs>
Bunlar işte bir tesadüf mü? Murat'ın sana kurduğu bir kumpas mı bunlar?
Ya tesadüf hepsi. Aynı memleket.
Bu kadar tesadüf olmaz.
Şöyle mesela ilk biz tanıştığımızda da 9. sınıftayız. Küçüğüz, 14 yaşında. Bana sorduğu, yani ilk iletişimimiz, bana sorduğu ilk şey Amasya'nın neresindensin dedi. Bak çünkü ikimiz <laughs> Amasyalıyız.
Aa, Amasyalısınız. Şu an nerede yaşıyorsunuz?
Şu an burada İstanbul'da yaşıyoruz.
İstanbul'da yaşıyorsunuz. Şu an aynı iş yerinde misiniz?
Hayır değiliz.
Evet.
Aynı okul bitti, liseden sonra bitti şeyimiz. Ama sevgililik falan derken bayağı uzadı öyle.
Harika.
Arkadaşlıktan sevgiliye geçme evresi nasıl oldu peki? Nasıl itiraf etti? İlk kim açıldı?
Şöyle oldu. <laughs> Aslında ikimiz de birbirimizden hoşlanıyorduk. Yani hoşlanıyormuşuz. Sonra bir gün biz stajdan dönüyoruz. Ben kuzenimin evine gidecektim. Bir şey götürecektim. O gün de hava çok kötüydü. Bana dedi ki işte hani beraber gidelim işte.
Ben seni bırakayım.
Ben seni bırakayım falan.
Ben seni bırakayım canım bir.
Ondan sonra yolda yürüyoruz falan. Böyle o ara zaten biz flört dönemimizdeyiz. Yani bu lise sonda o ilk 2-3 ayı beraber staja gidiyoruz, geliyoruz falan derken o flörtleşme arkadaşlık evresi bitti zaten.
Bir flörtleşme başladı.
Bu staj ne? Bir şifre mi? Ne staj?
Hastane, sağlıkçıyız ikimiz de, evet.
Ha, sağlık personelisiniz. Aa.